Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam, merhabalar. Bugün Ada'nın odasındayız. Ada bizim için bir şark köşesi hazırladı. Ayıcıklarıyla birlikte. Burada onunla birlikte ne yapacağız Ada?
Bak yüz boyama challenge.
Bir yüz boyama seti aldık. Yüz boyaları yüz için güvenli, çocuklar için kullanılabilir. Tehlikesi olmayan, içinde zararlı madde içermeyen boyalar. Bunlarla Ada beni, ben de Ada'yı boyayacağız. Bakalım neler çıkacak ortaya. Çok merak ediyorum. Ada'nın ben de güzel şeyler yapacağını düşünüyorum. Ben de ona tabii ki çok cici semboller yapacağım. Başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman bana dön.
Anne bana bunu yap.
Ee, Ada benden kelebek yapmamı istiyor. Olabilir. Buradan örnek alıp yapabiliriz. Aynen. Mantıklı. Kırmızıyı ama kırmızıyı almam lazım. Kırmızıyı ben alacağım.
Al.
Önce ben sana yapayım. Gel. Ee, şöyle bir dakika. Ha, pastel boya gibi. Bu arada bu boyaları ilk kez kullanıyoruz. Ben de daha önce hiç
Ama ben biliyorum çünkü teacherlarımız kullanıyor.
öyle mi?
Teacherlarımız kullanıyor.
Teacherlarımız.
Bugün Adanın okulunda sunumu vardı.
Okulda.
Çok güzel bir sunum oldu.
Ada bize neler anlattı.
Evet, isterseniz onun oyununun videosunu da çekeriz.
Evet, bence çekebiliriz Ada. Çok tatlı olur. Ne dersin?
Ay çok güzel oluyor o da yüzü.
Yapabiliyor muyum?
Bakalım. Kimin yüz boyaması daha güzel olacak? Challenge.
Challenge yapıyoruz.
Evet.
Oylamalara.
Kiminki daha güzel olursa benim paramı o kişi alıyor.
Puanlara göre.
<laughs> Adanın bir kumbarası var.
Ha.
O paradan bahsediyor.
üç beş üç beş bin T L.
<laughs> Salla bakayım Ada. Kumbaranı. Ay.
Ay çok az.
Oo, zenginsin Ada.
Gel. Gel bakalım.
Ay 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 bakalım. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Şöyle bir şey yapmaya çalışıyorum ama daha mı şey olması lazım? Daha çıkık. Benim güzel suratım. Evet, şöyle daha.
En sonda aynaya bakacağız.
Evet, daha bakacağız.
Evet, sonra ilk, ilk önce anne, sen de anneninkini yapacaksın. Sonra anneye bakacaksın.
Dur anneciğim, gitme geri. Yaklaş bana. Ay, çok uzak kalmışız. Özel günlerde çocuk boyanır. Efendime söyleyeyim, türlü organizasyonlara çağırabilirsiniz. <laughs> Çocuk boyamak için. Bu alanda şu an kendimi geliştiriyorum.
Anne kalın yapmana gerek yok.
Yok aşkım, kalın yapmıyorum. Sen benden bunu yapmamı istedin, ben de onu yapıyorum.
Hep üstünden geçiyorsun.
Neyin üstünden geçiyorum kız?
Boyama dersi Adadan. Aynı yerleri tekrar tekrar geçiyorsun diyor.
Ha, tamam peki. Aynı yerlere tekrar geçiyorum. Şöyle ki yanlış yaptığım yerleri üzerinden tekrar çizerek düzeltiyorum.
Şu an çünkü çok... Ay ya da çok tatlısın.
Ay çok heyecanlıyım.
Dur bakayım.
Ama kurala uymam lazım, yoksa onu alamam.
Kurala tabii ki uyacağız Ada. Kimse kuralları çiğneyemez.
Yoksa o parayı alamam.
Hı hı. Adanın kumbarası. Oh, patlatsam da şu zulayı. Kendime gidip bir çikolata alsam.
Hayır anne.
Ne alayım?
Şimdi diğer renklere mi geçeceksin? Ada bak bakayım bana nasıl olmuş.
Şimdi kelebeğin diğer kelebeğin diğer kısmını yapacağım.
Güzel gidiyor.
Bu kadar artık. Ada kadar başarılı.
Ben Adanın ne yapacağını çok merak ediyorum.
Ben de.
Acaba güzel şeyler mi yapacak yoksa hain planlarım var.
Oo, benim kızım bana aynı bir şey yapma diyerek onu şu an manipüle ediyorum.
Anne kırmızı boya nerede?
Ada çok güzel oldun ama.
Bakayım.
Daha, hey bakmak yok.
Kırmızı boya nerede?
Bak bekle.
Hayır buraya.
Kırmızı böyle annenin bu tarafında.
Burada.
Anne bari buraya koyayım.
Oy tamam.
<laughs>
Düzenli birisi.
Ada çok düzenli maşallah maşallah.
Gel.
Ay çok güzel gidiyor. Hangi renkler kaldı? Sarı, yeşil, mavi.
Yani sarıyla ne yapabilirim? Şöyle benek benek koyabilirim belki.
Papatya yapabilirsin.
Şuraya bir güneş yapayım kısmı.
Bitti mi?
Yeşilde de bir tane yeşil bir ağaç çiçek.
Acıtıyor mu Ada?
Hayır, çok rahatlatıyor, çok gıdıklıyor.
Gıdıklıyor, masaj gibi. Adanın iki ön dişi çıkmıştı. Bir tanesi tekrar geri geliyor.
Ne yapıyorsun?
Hiç fikrim yok. Şu an gerçekten bilmeden yaptım. Benden bu kadar.
Hadi bakalım. Ada sıra sende.
Hı? Annemin
İşte en merak ettiğim.
hangisini istersin pardon? Hangisini?
Ee, hangisini isterim? Ben bunu istiyorum.
Hangi tamam.
Evet, ressam Ada iş peşinde.
Şu an karşımda çok tatlı bir kelebek var ya. Seni yerim. Tatlışko.
Ha, al.
Ada daha hızlı yapıyor.
Ya ben şeyden de çok tedirgin oldum. Ee, zarar verecek dediği canını acıtmaktan falan ama gerçekten o, o kadar tatlı ki o şeyi e, yüz, yüzümde gezerken o kalemin verdiği hissiyat.
Zarar verecek. Ucu. <laughs>
Hakikaten çok tatlıymış. Masaj yapıyor ve rahatlatıyor. Ben de çok sevdim.
Ay da çok güzel yapıyorsun.
Yerim ben. <gasps> Aşkım.
Sakalları keseyim de bana da yap.
Ah, keline yapsın.
Aa, kelime dövme gibi yapabilirsin Ada.
Kız babası olmak. Amen o. Tutuyor beni şu an.
Hmm.
İyi be. İyi be. Amen o.
Yeşil çok çıkmıyor gibi değil mi?
Evet, biraz soluk.
Güzel gidiyor bence.
Şu an aşırı heyecanlıyım.
Sen niye heyecanlısın?
Sen kendi görmedi ki daha.
Çok heyecanlıyım kendimi görmek.
Kendi görse.
Ha, kendini göreceğim diye.
Hmm.
Ne hissediyorsun şu an?
Çok tatlıca.
Nasıl oluyor baba?
Ama çok güzel oluyor. Maske gibi oldu.
Hakikaten.
Süper kahraman gibi.
Benimki anne, anneminkinden daha çok güzel mi?
Anneler süper kahramandır.
Seninki mi?
Evet.
Senin yaptığın da güzel, anneninki de güzel. Ama hangisinin daha güzel olduğuna takipçilerimiz karar verecek.
Arkadaşlar evet, lütfen yorumlarınıza yazın. Bizi mutlu edersiniz. Gerçekten hangimiz sanatını daha iyi icra edebilmiş?
Hayır, paramı vermeyeceğim. Vazgeçtim. Ben bir çikolatalarımı isterim.
Tamam.
Tamam, çikolata yiyeceğiz.
<laughs>
Kazanan çikolata yiyecek. En sevdiğim şey.
Abi. Şöyle.
Çok gözüne de yaklaştırma da.
Şöyle yap.
Senin o ellerini yerim.
Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin. Yerim seni kelebek.
Bitti mi Ada?
Nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Hayır, bitmedi.
Gerçekten acayip bir şey bu arada. İnsan kendini çok merak ediyor. Şu an nasıl göründüğümü şuradan kopya çeksem.
Hayır hayır, kopya çekmek yok değil mi Ada?
Çekmiyorum. Tamam tamam.
Evet, yoksa çikolatayı alamaz.
Aa, o zaman çikolatayı almak için asla kopya çekmiyorum.
Yeşil yapacağım bir iş var.
Böyle. Sonra aynaya bakacağız. Kemiklerine sürüyorum ya.
Bitti mi?
Heh. Bitti.
Tamam. O zaman babana dön.
Şimdi ikiniz de bana dönün.
Bakalım hangimiz daha güzel oldu? Hangimiz daha güzel bir yüz yaptı?
Hadi.
Bakın bana. Evet. Takipçilerimiz görsünler. Hangi...
Yorumlarınıza yazarsanız çok mutlu oluruz. Nazlı mı daha güzel boyadı, Ada mı daha güzel boyadı bu çocuklara dokunmayan e, yüz boyama kalemleriyle hangimizin daha iyi olduğunu siz belirleyeceksiniz. Ona göre de kazanan çikolatasını yiyecek.
O zaman
O zaman yorumlarınızı bekliyoruz, beğenilerinizi bekliyoruz ve kanalımıza, kanalı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Ada zili ne yapsın arada?
Silimi kırın ya.
Kırın ya bizi kırın ya.
Zilini kırın artık ya. Nasıl bir zil?